İşte Rodeo ve işte Mustafa. Vedat, Soner, Ali, Ahmet. Hepsi birer Rodeo erkeği. Rodeo'nun fıstığı gücünüze güç katacak. Karameli, nugası, çikolatası sizi coşturacak. Hadi Ahmet, Vedat, Soner, Ali, Mustafa. Sizi kimse durduramaz.
Teşekkürler.
Yeni görevler sizi bekliyor. Rodeo, Ahmetler, Vedatlar, Sonerler, Aliler, Mustafa'lar için. Ayşeler de tadabilir.
Coca-Cola'dan Arçelik buzdolabı ve bir yıllık Coca-Cola şimdi gümüş kapakların altında.
Küçük bir kızken ışıklara bakar, ünlü olduğumu hayal ederdim. Şimdi rüyalarım gerçek oldu. Evimin rahatlatıcı ışığında yine hayallere dalıyorum. İşte ışığın büyülü gücü.
Philips enerji tasarruflu ampuller. Işığını seç, tarzını yansıt.
Marks Spencer'dan 1-31 Aralık arasında Kart Finans ve Marks Spencer kartla yapacağınız her 250 YTL alışverişe 100 YTL hediye çeki ve ayrıca 10 taksit avantajı. Marks Spencer'dan sevgilerle.
Scooter. Watertight.
Buldum buldum. Toys R Us'ta buldum. Tabii karıcığım. Hemen geliyorum. Aldım aldım. Hepsini Toys R Us'tan aldım. Görüşürüz.
Bu yılbaşı Toys R Us'ta o kadar güzel oyuncaklar var ki çocuğunuza vermeye kıyamayacaksınız. E hadi eve gidene kadar siz oynayın. Üstelik bonusa 5 taksitle. Toys R Us. Hep ucuz, en ucuz.
C444. Büyük indirim küçük taksitlerle. Şimdi Citroen C4 alınır. Sizce?
İnanılmaz kampanya. Blue'dan alacağınız LCD ve Plazma TV fiyatının %50'si kadar hiç bedelsiz alışveriş. Blue Ankara.
Sakın yeme. Son rondo. Vallahi affetmez. Affeder. Bir çiçek yaptırırsın, bir mesaj attırırsın. Affetmek ne demek? Heykelini bile diktirir. Sevgilinin son rondosu yenmez. Ye. Ye. Bir bisküviye değer. Abi bak, çıtır çıtır nefis bisküvi arasına bol bol krema. Ama sen yemek istemiyorsan yeme.
Sen sen ol, son rondosuna dokunma. Rondo, dayanılmaz lezzet. Şimdi kavunlu rondo ile yaz keyfini kışa taşıyın.
Rocco Strip sana sevgili bulamaz. Mükemmel bir ilişki yaşatmaz. Öpüşmeni garanti edemez. Sadece nefesini çekici kılar. Bir tane alıp diline yerleştirir, yepyeni bir nefese kavuşursun. Çünkü bu sadece Rocco. Portakallısı da var.
Bosch'ta fırsatlar bitmiyor. Şimdi Bosch çamaşır makinelerinin yanında çok çekici bir hediye var. 222 YTL değerinde 1800 wattlık Bosch elektrikli süpürge. Evet, hediye. Üstelik HSBC Advantage sahiplerine özel artı 10 taksitle. Bosch'ta fırsatlar devam edecek. İzleyin.
C555. Büyük indirim, küçük taksitlerle. Şimdi Citroen C5 alınır. Sizce?
Bu yılbaşı alışverişe çıkmak yerine hemalemsat.com'a girin. Çünkü sevgiliniz, anneniz, babanız, arkadaşlarınız için en güzel hediye seçenekleri en cazip fiyatlarla hemalemsat.com'da. Hatta dilerseniz siz de bir şeyler satın, bu alışverişten karlı çıkın. Hemalemsat.com. Alın, satın, kazanın.
Bugün on binlerce yoksul ailenin yüzünde sizin gönderdiğiniz tebessüm var. Gelin bu Kurban Bayramı'nda da kurban bağışlarınızla onların yüzünü güldürelim. Deniz Feneri, yüzyılın iyilik hareketi.
Abi benzin bitiyor. Sağdan mı gireceğiz yoksa düz mü devam edeceğiz ha?
Çokomilk.
Çokomilk. Çok sağ ol. Çok sağ ol abi.
Nefis nugası ve çikolatasıyla Alpella Çokomilk hiç aklından çıkmayacak.
Belki benzincide Çokomilk de vardır ha? Ne yapayım be abi? Hiç aklımdan çıkmıyor ki.
Ne bakmışsınız? Yeni bir baby. Oo! Aman yarabbim, çılgın bu kızlar.
Yenilenen Evi Baby, anatomik ve ince yapısı sayesinde bebeğinizin vücuduna tam uyum gösterir.
Yeni evi baby, rahatlığından belli.
Match. For him and for her.
Yeni Peugeot 206 Sedan. Otomobil her zaman böyle keyif vermeli.
Patatesleri rica etsem.
Al bakalım.
Patatesleri öncelikle ince ince dilimliyoruz.
Olmadı, olmadı. Daha ince. Dur bakalım. Buncazlarımı alıyoruz. İnce ince kıyıyoruz. Bitkisel yağda kızartıyoruz. Üstüne tuzunu da katıp doğal tadıyla böyle böyle yiyoruz. Hangi gari?
C444. Büyük indirim, küçük taksitlerle. Şimdi Citroen C4 alınır. Sizce?
Yaşasın, kestane mevsimi de geldi.
E hadi o zaman bunu kutlayalım.
Süper kutlama pastası Peki Maxi, şimdi kestaneli.
Ayakkabı dünyasında dünyanın indirimi var. Maksimum karta da 10 taksit var. Ayakkabı dünyası.
Yeni Sony Ericsson Walkman telefonlar.
Şimdi gümüş renkli kapakların altında milyonlarca 1 litre Coca-Cola bedava.